Yiğit. Annem. Hadi uyan bir tanem.
5 dakika daha.
Ama 5 dakika önce de 5 dakika daha dedin anneciğim. Hadi bir tanem.
Ya bu başka bir 5 dakika.
Allah Allah. Sen benimle dalga mı geçiyorsun acaba? Hı? Hadi bir tanem.
Ne oldu? Kalkmayın mı paşam?
Yok, benimle dalga geçiyor.
Yiğidim. Hadi oğlum, hadi paşam, hadi kalk.
Günaydın.
Oh, günaydın.
Bana gelince 5 dakika daha. Babaya gelince hop ayağı, öyle mi?
Şş, kıskanmayalım kaptan.
Tamam. Görüşeceğiz. Ha bir de sus payı. İyi. Görüşeceğiz. Hadi hadi.
Mustafa. Mustafa. Kalk haydi.
Tamam kalktım.
Mustafa ne yaparsın?
Eren'i unutuyorum ha.
Mustafa Eren uyudu uyudu. Sen ondan önce uyudun. Haydi kalk haydi. Ayşçuk. Ayşçuk. Mustafa. Kalk haydi.
Sabah olmuş. Haydi. Kalktım kalktım.
Kalk haydi uyuma.
Tamam kalktım ya işte. Şöyle 5 dakika.
Yiğit. Hadi anneciğim. Bak görüyor musun, beni dinlemiyor. Sen çağır tabii, seni dinler.
Ya kıskanma.
Ya kıskanmıyorum ya, Allah Allah.
Alışsan iyi olur kızım. Bak masal gelince iş senin için daha zor olacak. Ya babalar kız çocuklarının ilk aşkıdır. Anladın mı? Alış buna yani.
Yani şimdi küçükken balım da öyleydi. Yani sürekli böyle baba da baba, baba da baba, baba.
Tamam tamam anladım tamam.
Yiğidim hadi paşam.
Balım hadi kızım.
Geliyoruz.
O zaman tebrik ederim.
Hadi bakalım haydi.
Hatice nereye ya?
Kumutlu abi ben bırakacağım çocukları. Haydi bakalım haydi gidiyoruz.
Hadi geç kızım. Allah zihin açıklığı versin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım haydi.
Ha, hadi.
Ya abla sen daha yeni gitmedin mi?
Gittim. Her şey yolunda görünüyordu vallahi. Yani çok güzeldi. Daha da bir güzelleşmiş.
Her şey güzel olsun da gerisi hiç önemli değil. Ararız bir ara.
Tabii tabii. Bir ara ararız. Şimdiden rahatsız etmeyelim. Ha sen yani ne çabuk döndün.
Biziz yenge, biziz.
Oo.
Selamünaleyküm.
Hayırdır inşallah. Mustafa, ne oldu? Bu suratın hali ne?
Çıldıracağım. Yeminle çıldıracağım. Asiye çay dök kızım be haydi.
Abi ne oldu?
Murat geldi.
Çok şükür.
E ne güzel işte. Ne var ki bunda?
Onu biz de bilmiyoruz yenge. Bataklığa bulaşmış bizimki herhalde.
Ulaştı ya. Nerede bir fışkı? Tam göbeğine basar ha. Oğlum etme. Oğlum yanından dolaş. Basma üstüne yok. Tam üstüne.
Sen geç arabaya abim.
Eline sağlık karım.
Efendim Tahir?
Nefes. Evdesin değil mi?
Evet evdeyim. Asiye abla, Mustafa abi, Fatih ben oturuyoruz.
İyi, hepsi yanında mı?
Evet yanımdalar. Ya Murat gelmiş, Mustafa abi bir şeyler söyledi ama.
Anam yanında mı?
Yok gelmedi. Neden?
Hoparlörü versene.
Hı hı.
Abi, iş biraz sıkıntılı.
Sıkıntılı olur tabii o. Murat'ın yediği naneden ha.
Abi saydırma hemen. Ben yaylaya çıkayım. Murat'ı bırakıp geleceğim. Murat'ın döndüğünü kimseye söylemeyin.
İyi tamam koçum.
Neden?
Gelince konuşuruz. Fatih.
Buradayım abi.
Sen çocukları okuldan al.
Tamam abi.
Ha bir de Cemal Kaptan ara. Orada burada Murat döndü diye konuşmasın.
Tamam abi.
Tahir yengem korkutma bizi. Ne oluyor söylesene.
Telaşlanmayın. Gelince konuşuruz. Haydi.
Ben demiştim sana ama ben dedim sana.
Ya tamam Mustafa. Yüklenme yangazıma. Yeter. Atmış işte o pis şeyi denize.
Atmış. Ne güzel etmiş ha. Gelsin alnının ortasından öpeceğim. Tabii benden önce birisi kafasına sıkmazsa.
Abi ne diyorsun? Allah korusun ya.
Allah korusun. Allah korusun da bizim hıyar az kafasını çalıştırsa Allah koruyacak.
Tahir ne yapacağız?
Önce bir sakin olacağız.
Tamam, tedbirimizi alacağız, o ayrı. Ali ile konuştuk işte de, o da tetikte. Anam nerede?
İçeride namaz kılıyor.
İyi. Anama bir şey belli etmek yok. Murat hala İstanbul'da. Haydi bana müsaade.
Ben seni geçireyim.
Tamam kuzum, hadi Allah'a emanet. Trakasın. Tövbe yarabbim. Ulan Murat, ulan Murat.
Mustafa yeter de.
Yeter. Ben de onu diyorum zaten. Yeter. Ama işte Murat bu. Aynı. Dön dolaş aynı.
Hayır dikkatli ol tamam mı?
Tamam, sen de. Ben bir saate gelirim.
Tamam.
Haydi.